İki çay alabilir miyiz?
Ne konuşacağız?
Bilmem. Ailen nasıl?
Hep beraberiz. Hacı anne de bizimle kalıyor artık.
Hadi ya.
Hı hı.
Selamımı söyle. Görmek isterim onu.
O da seni sayıklayıp duruyor zaten. Geçen gün odasında yakaladım. Senin resmine bakıyordum.
Giderken bırakmıştım vesikalık. Artık değiştik tabii.
Yok be, fazla değişmemişsin.
Saçmalama. Saçlarımda beyazlar çıktı.
Ben niye görmüyorum?
Bak, arkada.
Hani.
Şuralarda. Gördün mü?
Ondan sonra ben de şey dedim. Eğer bahsettiğiniz yasa varsa hocam, o zaman o yasanın değişmesi gerek. <laughs> Alo. Ne? Tamam. Pardon, fark etmemişim. Saat 2 olmuş Sarp.
Yok canım. Aa.
Hay Allah. Her yere geç kaldım.
Ben de. Hesabı alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Son 4 senedir olmayan bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Zamanın nasıl geçtiğini fark etmediğim hiç olmamıştı.
Uzun süredir görüşmüyoruz ya ondan.
Ondan mı?
Gül alır mısın abi?
Yok, sağ ol.
Sevgilinin hatırına be abi.
Biz sevgili değiliz. Hadi bakayım.
Yalan söyleme, aşıksınız işte.
Bana bak.
Dışarıdan gördüm ben sizi. Birbirinize ağlayacak gibi bakıyordunuz. Bir gül vermeden gitmem.
Tamam. Uzatma.
Benden kaçmaz. İçiniz yanıyor, içiniz. Kara sevda bu.
Çocuk işte.
<laughs> Çocuk işte. Bu sende kalsın.
Tamam. Sağ ol.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Dönüp bakarsa hala beni seviyor demektir.